Üstü kalsın.
Bu ne ya? Davet mi var acaba?
Bilmem, anlarız şimdi. Hadi inin.
Hoş geldiniz Nazan Hanım, Fuat Bey.
Hoş bulduk.
Hayrola Fatoş? Dikilmişsin kapıya. Sen de üst araması mı yapacaksın bize?
Ay yok Fuat Bey, ne araması?
Kız Fatoş, yoksa çocuklardan birinin bizden gizli nişanı, düğünü falan mı var?
Yok Nazan Hanım, estağfurullah. O nasıl laf? E şey bu. Ha siz bilmeden geldiniz.
Ne Fatoş ne? Ağzında geveleyip durma da söyle. Zaten bir ton yol geldim, yorgunum. Dikilip duracağız mı burada?
Ah Nazan abla. Mehmet Rıfat Bey sizlere ömür.
Ne? Aa! Fatoş ne diyorsun sen? Benim niye haberim olmadı bundan?
Vallahi demin de işte akşam ezanıydı.
Vay be. Mehmet Rıfat amca da tam gidecek zamanı buldu. Zaten bizde şans olsa gelen giden de durmaz şimdi. Yat. Yattı bizim planlar ya. Tüh. Canım, ne haber? Nasılsın? Canım ya benim eniştem vefat etti. Ha aniden. Şimdi bu cenaze işleri falan ailenin yanında olmam lazım. Şu deneme çekimini başka bir güne... Başkasına mı verdiler o rolü? Sen ne zaman söylemeyi düşünüyordun bana? Nasıl menajersin sen ya? Tamam bak. Çok güzel. Vallahi. Vallahi çok güzel.
Kız neredesin sen?
Muazzez Hanım'ın işleri be abla.
Bana bak. Bunları böyle görünen bir yere koyarız. Gelip geçerken yerler. Çünkü kimse oturup da masada yemek yemez.
Tamam abla tamam. Ben de poğaçalık hamur yoğurayım. Mayalansın.
Peki.
Birkaç tane de kek yaparız.
Perihan, ne oldu o yeni gelen kız?
Muazzez Hanım onu kapıdan çevirmiş. Veysel abilere göndermişler. Candan Hanım istemiyor evde.
Vah vah vah. Ay çok kötü olmuş bu tam cenaze üzeri ya.
Nazan Hanım'la o faydasız oğlu geldi. Kalıcılar ha abla, ben size söyleyeyim. Öyle cenazeyi duyup gelmek falan değil.
Heh, çok güzel oldu. Bir onlar eksikti. Gene battılarsa.
Bunları duyan da ailenin mali müşaviri sanır. Ay o kadıncağız ablasını ziyarete gelmiş. Hem sen ne ara anladın daha ilk karşılaşmada battıklarını?
Şöyle, bunların durumları yoktu.
Hı.
Candan Hanım pek aldırmazdı ama Mehmet Rıfat Bey gizli gizli arada bunlara para gönderirdi.
Ah, ah, rahmetli. Herkesin derdine koşardı.
Demek bu yeni gelen kızın annesinin de derdine koşarken.
Bana bak, dilini keserim seninle. Artık o kız bu evin kızı. Sepetçilerin bir ferdi, anladın mı? Bana bakın. Çok konuşmayın, vallahi billahi kovulursunuz, anladın mı? Hadi çabuk çabuk elini çalışsın çenen yerine.
Ay teyzeciğim ya. Ay neden zahmet ettin ya? Benim hiç hiç yiyecek halim yok vallahi.
Aa, olmaz öyle aç açına kızım. Hem yeni pişirdim bunu. İnanır mısın? Altını kapattım, rahmetlinin haberi geldi.
Gerçekten benim hiç halim yok. Benim mideme taş oturdu sanki.
Hiç olmadı ayrandan içersin ha? Otur, otur kızım ayrandan iç. Kursağından bir şey geçmesi lazım. Olmaz öyle aç açına.
Çok güzelmiş ayran.
Bizim çiftliğin sütleri mis gibidir, mis. Eh, yoğurt da taze.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. Kızım, sen vur kafayı yat en iyisi ha. Ben şimdi sana Murat'ın yatağını hazırlayıveririm. E, konağın telaşesi, koşturması çok olur. Allah bilir bu gece baba oğul evin yolunu bile bulamazlar.
Yok yok hiç, hiç zahmet etmeyin siz. Ben ben şuracıkta kır, kıvrıl veririm. Ben sabah zaten erken gideceğim.
Ha, olmaz öyle buralarda filan. Rahat rahat uyursun orada. Ben şimdi hazırlarım sana.
Ne yapacağım şimdi ben ya? Ne yapacağım ya?
Aç bilaç yatman hiç içime sinmedi. Bak, bak ılık süt getirdim sana. Aa, ya ağlama artık kızım. Takdir ilahi bu. Yapacak bir şey yok. Tamam. Azıcık daha içiversen ha? Şimdi sen güzel bir uyku çek. Gün ola, harman ola ha? Bak, bardağı şuraya bırakıyorum. Sen yudum yudum alırsın belki. Allah rahatlık versin kuzum.
Ablacığım.
Nazan, nereden çıktın sen? Nasıl haber aldın bu kadar çabuk?
Ay yok vallahi ben şimdi kapıda öğrendim abla. Nasıl şaşırdım. Ay başın sağ olsun ablacığım ya.
Sağ ol.
Ay nasıl böyle oldu bilmiyorum ki ben. Ya daha gencecik eniştem. Bak e, Fuat da burada, bir senin elini öpmek istiyor.
Ay, neden geldiniz siz böyle cümbür cemaat, habersiz habersiz böyle durup dururken?
Sonra anlatırım ben sana. Ben şimdi şey Fuat'ı...
Para istemeye geldin değil mi? Kulağıma bazı şeyler geldi.
Yok abla yani sırası mı şimdi?
Ne şimdi ne de sonra Nazan. Babam sağlığında malları paylaştırdı. Bitti, gitti. Ya, ya nasıl becerdi o hayırsız herif o kadar malı mülkü batırmayı Nazan? Ya Allah aşkına ha?
Abla her şeye aciz geldi. Her şeye. Kendisi de ortadan kayboldu. Biz de böyle kala kaldık ortada Fuat'la.
Ya insan aynı hatayı kaç kere yapar ha? Ya delireceğim vallahi. Hadi bir posta batırdı. Ya sen kendi ellerinle kendi üzerine olan malları tekrar tekrar niye veriyorsun adama? Ya Nazan Allah aşkına. Ya sokaktan kalacak hale geleceği kadar aklın neredeydi be sersem ha?
Ya işte kendini kurtarsın diye öyle yaptım. Ama elini neye atsa batırdı. Biz de böyle oğlumla tığ temel kaldık ortada.
Bugün benim kocam öldü. Bizim konuştuğumuz şeylere bak. Bir senin derdin eksikti bugün Nazan, bir sen eksiktin.
Bağırtınız ta içerilere kadar geliyor. Ölü evi burası. Oğlum boylu boyunca yatıyor. Kavga etmenin sırası mı?
Ay hayır ya abla bir bilsen başıma gelenleri.
Ben sizin odanızı hazırlattım. Candan Hanım da iyi değil zaten.
Kız kayıp, hiçbir yerde bulunamıyor.
Hiç merak edemeyeceğim şimdi kızımızı Valide Hanım.
Mine mi kayıp?
Hayır Nazancığım. Kocamın başka bir hanımdan olan kızı kayıp.
Ne?
Ee, o Hayriye Hanımcığım o şeydeydi, kapıdaydı. Ben bu kargaşada içeri girmesin diye yani aileden olmayanlar...
Allahümme sabiri.
Nasıl yani şimdi eniştemin metresi mi varmış? Bir, bir de çocuk mu yapmış ondan?
Öyleymiş vallahi. Biz de bugün tanıştık kendisiyle.
Ay inanamıyorum ya, gerçekten inanamıyorum. Adam öldüğü dakikada damladılar mı yani? Ay insanlara bak ya. Ay para kopartmak için artık ne yapacaklarını şaşırdılar. Yalan bence, ben kesinlikle inanmam.
Adam yüzümüze söyledi Nazan. Ölmeden önce apar topar getirtti kızı. Burada sizinle yaşayacak artık dedi. Ne yalanı? Yalanı mı kalmış bunun?
Ayol neler olmuş?
Na- Nazan, ya benim sinirim zıplamış durumda zaten lütfen. Odana git, sonra konuşuruz sizin durumunuzu. Hadi Nazan, hadi lütfen Nazan, hadi.
Benim kocamı aşağıladı yıllarca. Kazığın en büyüğünü kendi yemiş ayol. Ee, Allah'ın sopası yok ablacığım. Vah vah vah.
Hayır. Hayır kötü hiçbir şey yok. Suzan da iyi. Fettah da iyi. Kötü bir şey yok.
Gülizar bak, o kadının barına gitmeyeceksin tamam mı? Bak beni siz yolda bir yerde bırakın, alın şu arabayı basın gidin uzağa ya. Tamam biz haberleşiriz, buluşuruz Gülizar.
Korkacak bir şey yok. Suzan da iyi. Fettah da iyi. Hayır. Aa, korkmuyorum. Tamam. Uyu. Uyu.
Ya bu koku beni öldürecek ya. Vallahi billahi. Ha ya kurban sende şarj aleti var mıdır?
He vardır. Öyle birkaç çeşit bulunduruyorum nasıl olsun?
Ha ya şuna hele bir bak hangisi uyuyorsa ben şunu hemen bir takayım ya.
Ya git işine arkadaş. İşim gücüm yok. Gece gece bir de seninle mi uğraşacağım?
Allah Allah vardır dedin. Ya beni merak ederler ya. Benim bu telefonu açmam lazım. Ulan Şerif var ya bir karış toprağın olmasın be. Ya bu nasıl bir giysidir ya? Ya başım her tarafım açıkta. Bu nedir ya? Ey Allah'ım.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.